Akın karışma. Hayır, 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 hayır. Gel. Sen şöyle çekil. Kedi sen ye. Kedicik ye. Gel. Pis, pis, pis. Gel ye. Pis, pis, pis. Ye. Pis, pis, pis. Gel. Hayır. Şşt, sen de bak. Oo. Bunlar çoğaldı ya. Apti. Salak sırıtan. Ekmeği bıraktı. Ağzında ekmeği biriktirmiş. Urfalı Apti. Zavallı kedi. Yedin mi? Yedin mi?